Çevrim içi olan her şey siber güvenlik riskine sahiptir ve günümüzde her şey çevrim içi. Bu durum siber suçlar için mükemmel bir fırsat yaratıyor. Siber ortamda bulunan işletmeler siber suçlular için çok çekici. Çok iyi korunmuş işletmeler bile saldırılara kurban gitmekte. Peki çözüm nedir? Çözüm hızlı olmak. Bu, müşterilerimizin I T ortamlarını izlemek ve en son siber güvenlik tehditlerine ayak uydurmak için en gelişmiş teknolojileri kullanan siber güvenlik uzmanları ve analistlerden oluşan ekibimiz. Onların görevi siber vakaları erkenden belirlemek ve bunlara göre karşılık vermek. Öncelikle analistler atağı ve atağın kaynağını soruştururlar. Kaynak I P adresinin reputasyonunu, coğrafi konumunu ve tehdit profilini tamamlayan diğer verileri kontrol ederler. Aynı zamanda atağın hedef aldığı sistemi izler ve eğer mümkünse saldırganın bu sisteme erişimini engeller. Fakat her saldırgan ilk hatada geri püskürtülmez. Bu yüzden analist ilgili sistemleri ve bu sistemler üzerindeki şüpheli aktiviteleri izlemeye devam eder. Bazı durumlarda tehdide karşılık verebilmek müşterinin I T ekibiyle bir işbirliği gerektirir. Ortak yaklaşım koordineli, hassas ve etkilidir. Uzman ekip tehdidi tamamen ortadan kaldırana kadar izlemeye devam eder. İstatistiklere göre bir saldırganın bir sistemi ihlal etmek için ortalama sadece on sekiz dakikaya ihtiyacı vardır. Daha hızlı olun. Biz sizin siber güvenliğiniz için yedi yirmi dört savaşacağız.